Zoom üzerinden ses ve video ayarlarınızın kontrolünü yapıp derse hazır hale gelebilmek için öncelikle ders linkinize tıkladıktan sonra Zoom alanına giriş yapmalısınız. Zoom'a giriş yaptıktan sonra ise alt tarafta bulunan menüden sesin şu anda kapalı olduğunu ve video özelliğinin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Buradan sesi açık hale getirerek işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Siz sesi açtıktan sonra FundoMundo admin'e sesiniz gidip onaylanma işlemini gerçekleştiriyorsanız sesle alakalı bir probleminiz yok demektir. Aynı işlem video başlatma özelliği için de geçerli. FundoMundo admini siz giriş yaptıktan sonra size bir yönlendirme sağlayacak. Bu yönlendirme sonucunda video başlat kısmını kapalı halden açık hale getirdikten sonra videonuzun görüntüsüyle alakalı bir sıkıntı olmadığını FundoMundo admini teyit eder. Bu teyit işlemini de gerçekleştirdikten sonra videonuzla alakalı da bir problem yok demektir. Daha detaylı ses ayarlarını yapabilmeniz için öğrencilerinize hitap edebilmek, onların toplu olarak sesini açabilmek ya da sessizliği sağlayabilmek için toplu olarak sesi kapatabilme özelliğini kullanmak isterseniz sağ tarafta bulunan menüden tümünü sessize al diyerek öğrencilerin tamamının seslerini kapatabilirsiniz. Veyahut da yan tarafta bulunan 3 nokta alanından herkesin sesini açmasını isteyebilir, girişte katılımcıları sessize alabilir, katılımcıların kendi sesini açmalarına izin verebilir, katılımcıların kendilerini yeniden adlandırmalarına izin verebilir, birisi katıldığında veya ayrıldığında sesi çalma özelliğini kullanabilirsiniz.